Kim karşı koyabilirdi ki vatan bayrak aşkıyla ve imanla dolu sinesine? Bir vapur yanaştı Samsun'a. Bandırma. Yükü ağır, umudu taşıyordu usulca. O umut bir ateşe dönüştü milletin bağrında. O ateş her bir eve kandil oldu. Ayşe bacı verdi ambarındaki son buğdayı. Osman dedem giydirdi askeri ayağındaki tek çarığı. Kundağında bebeğini sarmış Şerife bacı taşıdı topları. Kayıkçılar gecenin sessizliğinde cephanelerle çekti kürekleri. Ve yola koyuldu daha niceleri. Sonra mı? Sonrası kar, kış, boran. Dağlar pusula, ovalar cephe, ormanlar mevzi oldu. Kimsenin böylesine uzun savaş tecrübesi yoktu. Kimse böylesine topyekün bir mücadele daha görmemişti ve kimse böylesi bir vatan sevgisine şahit olmamıştı. Ta ki Türk'ün gücüyle tanışana kadar. Zafer kazanılmış, savaşlar sona ermişti. Tam 100 yıl önce oturdu meclis sıralarına 158 milletvekili. Saatler 20.30'u gösterdi ve Cumhuriyet ilan edildi. Meclis sıralarından ve dışarıda toplanan halktan tek bir ses duyuldu. Yaşasın Cumhuriyet! İşte bugün Türkiye yüzyılında daha güçlü yaşıyor Cumhuriyet. 3000 yıllık devlet gücüyle asırlık Cumhuriyet şahlanıyor. Bugün millet tek bir bayrak altında yeni bir destan anlatıyor. Maziden atiye bir yol çizdik biz. Zorlu yolları aştık. Teknoloji yüzyılı için akılla attık adımlarımızı. İlmi ecdadımızdan gördük. Mirasını aldık omzumuza. Göklere uzandı bilimin yüzyılında. Tam bağımsızlık demek, enerjide bağımsızlaşmak demekti. Enerjinin yüzyılında milli kaynaklarımızla gücümüze güç kattık. Ve Türkiye yüzyılı gücün yüzyılı dedik. Bu yüzden çalıştık, ürettik. İstiklalden istikbale bir yol çizdik. Hürriyet diye diye. Karada, denizde ve havada yeni bir çağ başladı.
Yol medeniyet dedik. Denizlerin altına indik. Aşılmaz denilen dağları aştık. Sevdikleri yakın, gönülleri bir kıldık. Eşsiz coğrafyamızın güzelliklerini dünya ile paylaştık. İnsanlığın en eski miraslarına ev sahipliği yapan bu toprakların kadim değerini anlattık. Ama en önemlisi gönlümüzü koyduk biz bu yüzyıla. Her derdin devası olduk. Bizim tarihimiz merhamet ve şefkat tarihidir dedik. Sarıldık birbirimize. Sonrası mı? Tüm bunlar bereket oldu, yağdı ekinlerimizin üzerine. Can suyu olduk her bir tohuma. Şükrettik bereketin yüzyılına. Ve hep yarınlara baktık. Eğitimin yüzyılında istiklalden istikbale bir yol çizdik gelecek asırlara. Daha nicelerini sığdırdık biz Türkiye yüzyılına. Çünkü